Merhaba arkadaşlar. Yepyeni site ile birlikteyiz. VIP 1 20 dolar, VIP 2 50 dolar, VIP 3 100 dolar, VIP 4 500 dolar. 20 doları ödülü yok. 100 dolarlık bir yatırım yapsanız 8 dolar bonus alıyorsunuz. Para kitleme olayı yok burada. Arkadaş davetinde de bonus alıyorsunuz. Arkadaşınız yatırım yaparsa şayet. İşte burası yatırma yeri. Ben de videoyu bitirdikten sonra yatırım yapacağım arkadaşlar. İşte burası depozito yeri. Burası da görev yeridir arkadaşlar. Para yükledikten sonra görev yapabiliyorsunuz. Burası da müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetleri çok ilgili. Mesaj çektim. Anında cevabımı verdiler. Sağ olsunlar, anında cevabımı verdiler. Para kitleme olayı yok burada arkadaşlar. Her bir yatırımlı arkadaşınızdan komisyon alırsınız arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Benim anlatacağım pek bir şey yok. Kazançlı bir site. En azından para kitleme olayı yok. Herkese bol kazançlar, hayırlı günler dilerim.